Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve ala alihi ve tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemii. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ista'inu kavadi kavadi hacatım bil kitman diyor. Ev kema kal. İşler yapacağın, yapacağınız vakit herkese bildirmeden yapın diyor. Yani bu insanlar haset eder, nazar eder. Ondan sonra işleriniz olmaz zaten. Siz kötü olursunuz. Onun için bu yapılacak işler Peygamber Efendimizin güzel bir şeyidir. Çünkü insanoğlu nefisten, İslam, Müslüman olan böyle nefsine tabi olarak artık olmayan büsbütün. Onun için e, yapılacak işler falan öyle e, herkes ulu orta konuşmaya gerek yok. Bazı işler konuşulmaz, yapacak gizlice yapılır. Allah yardım eder. E, işleriniz rast gider. Öteki türlü insanların önünde şöyle yapacağım, böyle yapacağım deyip yaparsın, ondan sonra olmaz. Çoğu zaman sana bir şey engel olur. Ya birisi sana doğrudan senin aleyhine bir şeyler yapar, yapacağın iş olmaz. Ya işte içinden geçirir, o haset eder, o da gene olmaz. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği her şey bizim için faydadır, bizim için yapmamız gereken şeylerdir, nasihattır. Onun söyledikleri insanlığa faydadır. Ama insanlık tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmuyor. Daha fazla insan kendi nefsine, kendi arzusuna tabi oluyor. O kibirle, o kendini beğenmişlikle ben şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım deyip atıp tutar. Ondan sonra hiçbir şey olmaz. Ondan sonra ne için olmadı diye bu defa e, şaşırıp kalır. Allah e, muhafaza etsin. Nefsimizin şerrinden, çünkü insanın kendine zararı kendine oluyor en çok. Söz dinlemeyip nasihat kabul etmeyince zararı kendine oluyor. Allah dinleyip de duyup da ona tabi olanlardan etsin bizi inşallah. Ve minallahi tevfik. El Fatiha.